Sensizlik kıyametti, isabeti merhametti. Sakit vicdan teharrümü azim bir cinayetti. Aşıkların gülerek namazımı kılarken, yüreğe gam sanılan zindanda inayetti. Sensizlik serper hüzün bütün cürmüyle ruha, yürek acı dokuyor bin patiska, bin çuha. Kederli sevdaları simsiyah ektiğimiz, zaman diz çöktü artık, ızdırap susar ruha. Sensizliği duymuşsa azaplar da küsmüştür. Mağrursa tebessümler gözlerinde gülmüştür. Bir kuş sayıklıyorsa güpegündüz ayıkken, ona da sensizlikten bir tane gam düşmüştür. Sensizlikten feryatla ağlıyor yetimlerin, hem alçakça gülüyor gözleri zalimlerin. Kahrolayım vazgeçmem bu sen denen tavaftan, hazan dolsa Kabe'si o sahte taliplerin. Mezarlar dirilirken bak meydanlar ölüyor, kemiğimizde düşman ilikten sömürüyor, kundaklara sarılıp ölen masum çocuklar o korkunç azaplara kahırla gömülüyor. Sensizliktendir mağlup hüsranda mazlumların, bir figaz müthişte gençken ağlayanların, tenhasında yar açan yürekte mahzun şimdi, perdemizi dokuyan sitemkar kartalların. Sensizlik eser hüsran, hatrın doludur hüsün, vuslata varanların sılasında öyküsün. Yavuz Selim adıyla köprüler kurulurken, beyhude çıkmazların köprüsüz yüzü gülsün. Sensizlik firar etti, mutluluğum şahittir, şu kuruyan dudakta susuzluğum ahittir. Kölelerin batınında yalnızlığım kalırken, kaldırım defterinde çıkmışlığım talihtir. Sensizlikten yağıyor gözlerime bu yağmur, kış günü boynumuza geda mıdır bu yağmur? Yakarken dertlerini türkü türkü samurlar, sen katil bir hükümsün, sen ey meczup koşma, dur. Sensizlikten kurudu yürekte mecal bile, şimdi sen sayıklıyor teyakkuz rüya ile. Eskinin hüzmeleri geçiyor yüreğimden, bilirim bu son şarkı, acıyorum nihale.
Sensizlik sardı yaram, ızdırabım merhem mi? Küsüp de benliğime bu celladı yensen mi? Masiva denizinde unutulan hatıran, ısırgan toprağına akanlar hayaller mi? Sensizlikten şaşırdı şu kalp dostu düşmanı, haznedar yokuşunda aktı bütün dermanı. Acuze beddualar çekiyorken yaramdan, ölü bir serçe gibi sonbahardır fermanı. Sensizlik eser diye rüzgarı da ben kovdum. Aşkın saatlerinde kaç akrep sırtı ovdum. Nedir yelkovan derdi böylesine koşarken, sensizliğin boynuna fermanları ben koydum. Sensizlikten kaçarız en az cehennem kadar, taşıyacağım seni kanda yüzene kadar. Acılar yüreğime tünel kazana kadar, taşıyacağım seni sevda tütene kadar. Kahpe düşman zehirle avu saçana kadar, taşıyacağım seni güller açana kadar. Sensizlikten kaçarız en az cehennem kadar. O nasıl bir ızdırap, o nasıl bir musibet, senden uzaklık kadar.